Tanıtılması. Yani buranın kalkınmasına yönelik sosyal, kültürel, ekonomik yönüyle güçlendirilmesi ve bu da güçlü bir dayanışma ile olur. Bugünkü örneği de iyi bir dayanışma sergilediğini görüyorum. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bu festivali bir hazırlarken sevgili Ayhan Yılmaz'la bir şiir hazırlamıştım. O şiiri nacizane sizlerle paylaşmak istiyorum. Hoçvan destanıdır bu. Tarihe bakınca seni de gördüm. Güzelmiş tarihteki yerin Hoçuvan. Hakkında tarihe sorular sordum. Anladım geçmişin derin Hoçuvan. Kanuni almıştır Safavilerden. Yurduma bağlanmış bin beş yüzlerden. Payını alıyorsun festivallerden. Doğan güzel, havan serin Hoçuvan. İlimli, kültürlü, derin bir ocak. Kiziroğlu Mustafa Bey'indir sancak. Şanına bu nişan yakışır ancak. Gururlu, şanlı, şirin Hoçuvan. Yetmişmiş bağrında ağalar beyler. İşlenmiş yıllarca hoş gelenekler. Dağların doludur türlü çiçekler. Zirvede narın, karın eksilmez Hoçuvan. Rakımın yüksek, kekiğin boldur. Dünyada markalı ürünün baldır. Bal yiyenin yanakları aldır. Çok tımı yemik teren Hoçuvan. Bir kenarın Köroğlu'na yaslanır, öte yandan Kısır Dağı seslenir. Kiziroğlu Mustafa Bey ile şahlanır, pek soğuk olur burakların Hoçuvan. Eskiden derlermiş sana Hocacan, tarihteki adı. otuz yedi köyünle sürmüşsün devran. Hoçuvan'dır merkezin, yaylandır zozan. Emsalsiz yaz baharın Hoçuvan. Şairler sana destan bağlamış. Hakkında ilimle coşmuş ağlamış. Aydınlar kendini sana adamış. Gerçek olsun rüyaların Hoçuvan. Rüya dedim bugünkü festivalin temeli içindir. Hepinize saygılar sunuyorum, hürmetler ediyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederiz Hüsnü abi, ağzına sağlık.
Plaketini takdim edelim başkanım. Hüsnü abinin. Hüsnü.